BİM'e bugün 12'li akrilik kalem geldi. Onları aldım. Sizle denemek istiyorum. Şimdi öncelikle bunları almamın nedeni hem 24 renk hem de 150 lira olması. Bildiğiniz üzere şu anda Türkiye'de benim bildiğim, yani kolay ulaşabilen sadece poskalar var. Poskalarda tanesi 100-150 lira arası. Hani en ucuz. Ben de mesela 3 rengi var. Bunu çok önceden almıştım. Bunları birkaç ay önce 150 liraya aldım. <clears throat> O kadar çok pahalı olduğu için de cesaret edip farklı renklerini alamıyorum. Hani kullanmam gereksiz olur falan diye. 12 kalem var. Çift, çift taraflı. Toplam 24 renk. Her tarafında farklı renk var. Kalemler biraz alkol markerlara benziyor. Hani görünüş olarak. Genelde onlar da bu şekilde oluyor. Çift taraflı. Bir tarafında fırça uç var. Diğer tarafında da böyle açılı chisel tip dedikleri uç var. Birkaç rengini denedim ama detaylı inceleyemedim. Önce bir renklerine bakalım. Bence renk skalası yeterli. Yani 150 liraya 12 kalem 24 renk. Bence çok iyi. Güzel renkler de var. Opaklık konusunda şu anda bir yorum yapamayacağım ama beyaz yeterince opak değil. Özellikle hani beyazın işte aydınlatma için kullanacağımı düşünürsek birkaç deneme yapmak istiyorum.
Biraz sayfayı kaldırdı. Üst üste ekleyip karıştırmaya çalışırken. Sanırım açık renkler, özellikle fırça uçlu kısımda olan açık renkler opaklık konusunda biraz başarısız. Kurşun kaleme bile gösteriyor. Onun dışında çok bir problem göremiyorum. Yani 150 lira, 12 kalem. Fiyat performans olarak düşünürsek bence bayağı başarılı. Evet ama bazı, yani yine dediğim gibi bazı renkler opaklık konusunda pek iyi değil. Ama denk gelirseniz öneririm. Özellikle akrilik kalem denemek istiyorsanız ve poskaların pahalı olduğunu düşünüyorsanız denemek için alınabilir. Ve bence güzel şeyler de çıkacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle deneme videosu görmek isterseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bye.